Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Yüce Allah Celle Celaluhu, yalnızca O'nun rızasını kazanmak için samimiyetle ve güzellikle yapılan ibadetleri kabul eder. Bu hadis, ibadetlerin sadece şeklen veya alışkanlıkla yapılmamasını, kalpten ve ihlasla gerçekleştirilmesini öğütler. Allah'ın kabul edeceği iş, kişinin sadece görünüş için değil, onu razı etmek amacıyla yaptığı eylemlerdir. Yani bir kişi ne kadar çok ibadet yaparsa yapsın, eğer kalbinde Allah sevgisi ve samimiyeti yoksa, o ibadet tam anlamıyla değer kazanmaz. Bu aynı zamanda hayatımızın her alanında geçerlidir. Konuşmalarımız, davranışlarımız, yardım ve hizmetlerimiz. Bunları Allah rızası için ve güzel bir niyetle yaparsak, hem ruhumuzu besler hem de Allah katında makbul olur.